Merhabalar.
Merhaba.
Evrim teorisine inanıyor musunuz?
Yok, inanmıyorum tabii ki.
Peki neden inanmıyorsunuz?
Evrim teorisi diye bir şey yok çünkü ehl-i sünnete aykırı. Dinimize aykırı, İslam'a aykırı. Tamamen safsata, uydurmaca yani. Ben Müslümanım, ben müminim diyen birisi böyle bir şeye inanıyorum dediği anda küfre girer, Allah korusun. İman dairesinden çıkabilir.
Peki başka bir şey demek istediğiniz var mıydı?
Allah muhafaza etsin. Vallahi Allah korusun. Ne diyelim yani, bu sürece, bu yola tam olarak gönül koyduktan sonra, namazını kıldıktan sonra, abdestine dikkat ettikten sonra inşallah evrim teorisi gibi zehirler insandan uzak durur, yaklaşmaz. Yani oturduğu yerden ben buna inanmıyorum demek yerine böyle Facebook'a, Twitter'a bakmak yerine böyle bir küçük girip araştırsa, ya biraz daha İslamiyet'e yakın şeylere merak sarsa, onların üzerine gitse kendiliğinden evrim teorisi gibi zehirlerden kurtulur, hiç sıkıntı olmaz. Yani Allah'ın izniyle, merak etmeyin.
Peki teşekkürler röportajınız için.
Rica ederim. İyi günler.
Merhabalar.
Aleyküm selam.
Ee, evrim teorisine inanıyor musunuz?
Evrim teorisi mi? O ne?
Aynen. Ee, maymundan gelmişiz, evrilerek insan olmuşuz zamanla. Buna inanıyor musunuz?
Allah Allah, maymundan mı gelmişiz?
Aynen.
Nasıl maymundan gelmişiz?
Ee, maymundan gelmişiz, hani zamanla evrim geçirerek insan olmuşuz. Öyle bir teori var.
İnsan mı, İnsan mı olmuşuz?
Aynen.
Bir de beni annem doğurmuştu.
İnanmıyor musunuz yani?
İnanmıyor muyum? Maymuna mı?
Ee, evrim teorisine.
Allah Allah. Evrim teorisi ne?
Ee, başka bir şey demek istediğiniz var mıydı?
Başka bir şey mi diyeyim?
Evrim teorisine inanmıyor musunuz?
Ben öyle şeyler bilmem abi.
Peki teşekkürler röportajınız için.
Allah bir değil, gerisi yalan. Onlar hep ateist, gavur işi.
Gel işi.
Allah'a emanet. Maymun falan yalanmış.
Tamam. Tamamdır. Teşekkürler. Merhabalar.
Merhaba.
Evrim teorisine inanıyor musunuz?
Hayır, inanmıyorum.
Ee, peki neden?
Yani çok saçma geliyor maymundan insana evrim teorisi.
Peki başka bir şey demek istediğiniz var mı? Yani neden inanmıyorsunuz? Ya da inananlar neden inanıyor?
Yani inananları bilmiyorum. Ben inanmıyorum çünkü insana saçma geliyor. Düşünsenize maymundan geliyorsunuz veya niye o zaman hala ma- maymunlar var? Ya da niye maymundan insana değil de may- insandan maymuna? Düşününce inanmıyorum yani direkt.
Peki teşekkürler röportajınız için.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Evrim teorisine inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Ee, peki neden?
Şey, e, Müslüman olduğum için dinime göre evrim teorisi değil de Big Bang teorisine göre dinimiz işliyor.
Peki başka bir şey eklemek istediğiniz var mıydı?
Yani yok. Ben Big Bang teorisine inanıyorum. Evrime inanmıyorum.
Peki teşekkürler röportajınız için.
Siz, siz de.
Merhabalar.
Merhabalar.
Evrim teorisine inanıyor musunuz?
Ee, ben de inanmıyorum.
Ee, peki neden inanmıyorsun?
Nedeni yani Müslüman olduğum için dinime göre gelmiyor. Evet.
Mantıklı bulmuyorsun yani.
Evet, dinime göre mantıklı bulmuyorum.
Ee, peki başka eklemek istediğin bir şey var mıydı?
Yok.
Teşekkürler röportajınız için.
Bir şey değil.
Merhaba.
Evrim teorisine inanıyor musunuz?
Yani maymunlardan gelme gibi mi?
Aynen.
Ben inanmıyorum.
Ee, peki neden
Nedeni hiç düşünmedim. Nedeni nedeni yok. Ma- Aynen maymunlardan geldiğimize inanmıyorum.
inanmıyorsun? Ee, başka bir şey demek istediğiniz var mıydı?
Yok, sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkürler röportajınız için.
İyi günler.
İyi günler. Merhabalar.
Merhaba.
Evrim teorisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evrim teorisi hakkında yani anlamını bilmediğim şeyleri
Yani şey maymundan gelmişiz, e, sonra evrimleşerek insan olmuşuz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
ya saçma olduğunu düşünüyorum. Sonuçta eee, niye maymundan insana gelelim? Eee, öyle bir şey olsa niye hala hayatımızda maymun gibi hayvan türleri var? Maymun, goril vesaire var. Ya bunlar da düşündürücü oluyor işte.
Peki başka bir şey eklemek istediğiniz var mıydı?
Eklemek istediğim yok şu anda. Teşekkürler.
Teş- Merhabalar.
Merhaba.
Evrim teorisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, ne hakkında tam olarak yani?
Evrim teorisi mesela maymundan gelmişiz, evrimleşerek insan olmuşuz bu konu hakkında.
Ya bunun iki açıklaması var bence. Hem bilim anlamında hem de din anlamında. Din anlamında Adem'le Havva'dan gelmişiz. Bilim anlamında da maymundan gelmişiz. Sanmıyorum <laughs> maymundan geldiğimizi.
Peki başka bir şey demek istediğiniz var mıydı? Açıklamak istediğiniz?
Yok. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Merhabalar.
Merhabalar.
Evrim teorisine inanıyor musunuz?
Evrim teorisine inanmıyorum. Çünkü e, yukarıda Allah olduğunu biliyorum. Bunu öncesinde Allah Teala bize insanoğlu olarak Adem ve Havva anne, Havva annemizi Adem babamızı getirmiştir dünyaya. Bilim insanlarının uydurduğu bir şey normalde bu. Yani maymun olsaydı, maymundan geldiğimize göre o zaman hala biz şu an nasıl desem hala maymun dili gibi konuşurduk. Yani yanlış anlamasın.
Hı hı.
Yani benim teorime göre inanmıyorum ben. Kendi çapımda.
Peki inananlara bir şey demek ister misiniz?
İnanma, inananlara göre saçma yani. Birazcık mantıklı düşünürseler, bu araştırsalar anlayacaklar. Yani yukarıda Allah'ın bize böyle böyle kitapta bile yazıyor bu. Yani saçmalık olduğunu anlayacaklar. Ama işte çaba göstermiyorlar. Birazcık bizim ül- insanımız gerizekalı olduğuna göre.
Yani araştırmıyorlar diyorsun.
Aynen. Taktik ya bir şey bilgileri yok aslında. Ya araştırsalar, öğrenseler anlayacaklar.
Peki başka bir şey demek istediğiniz var mıydı?
Yok, sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Merhabalar.
Merhaba.
Evrim teorisine inanıyor musunuz?
Evet, inanıyorum.
Ee, peki neden?
Ee, çünkü maymunlarla insanların vücut yapısı birbirine çok benzer. O yüzden inanıyorum.
Ee, başka bir şey demek istediğiniz var mı ya da yani neden inanıyorsunuz? Daha açıklamak istediğiniz var mı?
Ee, hayvanların da duygularının olduğunu düşünüyorum. İnsanların da duyguları var. Bu yüzden inanıyorum, evet.
Ee, başka eklemek istediğiniz var mıydı?
Hayır, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim röportajınız için.
Rica ederim.